Boşaltalım. Ayaktaki misafirlerimizi boş yerlere alalım lütfen.
Sayın bir önceki dönem milletvekilimiz Ebubekir Bal, bir önceki dönem MKK üyelerimiz Sayın Alaaddin Parlak ve Mehmet Emin Yılmaz, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımız, Sayın bir önceki dönem il başkanlarımız, Sayın il ve ilçe yönetim, Sayın bir önceki dönem olan kongremize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Diyarbakır İl Kadın Kolları Başkanlığı 7. olan Kongresi Haziran cetvelindeki imzalara göre kongrenin gerçekleşmesi için gerekli çoğunluk mevcuttur. Şimdi divan üyelerini arz ediyorum. Ben Divan Başkanı İl Kadın Kolları
Çabalamamız gerektiği inancındayız. Narinlere, Sıla bebeklere, Emine Bulutlara ve daha isimlerini sayamayacağımız yüzlerce zulme uğramış çocuk ve kadınlara buradan selam olsun.
Yine bu vatan uğruna şehit olan tüm şehit analarına selam olsun. Tarlada bayırda nasırlı elleriyle çalışan analarımıza selam olsun. Hem çalışıp hem evlatlarına bakıp hem de evin tüm işlerini yerine getiren kadınlarımıza selam olsun. Engelli evlatları için hayatlarını feda eden annelerimize selam.
Kadınlar, kıymetli yol arkadaşlarım, hanımefendiler ve beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hûn bi xêr hatin, ser çava re hatin, dayikno, xwişkno, metno, xaltîkno, ser sera, ser çava re hatin. Bugün Diyarbakır'ımızın güçlü, fedakar ve cesur kadınlarıyla bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sizlerin bu dava için verdiğiniz emek, gösterdiğiniz gayret bizim en büyük gücümüzdür. AK Parti, kadınların siyaset sahnesindeki varlığını artıran, onları karar mekanizmalarına daha fazla dahil eden bir harekettir. Bugün AK Parti'mizin kadın üye sayısı 5,5 milyonu aşmış durumdadır. Hedefimiz Allah'ın izniyle 10 milyondur sizlerle beraber. İnşallah Allah'ın izniyle bu rakam sadece bir sayı değildir. Kadınların siyasete katılımını teşvik eden bir anlayışın göstergesidir. Kadınlarımızın desteği AK Parti'nin en büyük gücüdür. Bu salondaki her biriniz bu başarının bir parçasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın söyledikleri gibi kadınlar siyasetin nesnesi değil, siyasetin bizzat öznesidir ve hep böyle kalacaktır Allah'ın izniyle. Kadınlarımızın ekonomik bağımsızlıklarını kazanması aileyi ve toplumu güçlendirir. AK Parti olarak kadınların istihdama katılımını artırmak için önemli adımlar attık. Daha huzurunuzda söz veriyoruz, teyit ediyoruz Allah'ın izniyle. Ve bu arada gerçekten şimdiye kadar yanlış anlatılan, yanlış anlaşılmalara yol açan, özellikle bugün sizlerin huzurunda altı